Herkese merhaba. Bugünkü tarifimiz bereketin simgesi olan aşure tarifi. Evinizde ne varsa içine atıyoruz. İlk defa aşure yapanları buraya alıyoruz. 4 su bardağı buğdayımı daha önceden suda bekletip bol suda yıkıyoruz. Suyu şeffaflaşana kadar bir taşım kaynatıp o sarı suyunu döküyoruz ve tekrar su ekleyip haşlıyoruz. 1 su bardağı nohut ve 1 su bardağı fasulyemi de aynı şekilde 4-5 saat suda beklettikten sonra onları da ayrı ayrı tencerelerde haşlıyoruz. Suyunu süzerek onları da içerisine alacağız. 1 tutam tuz, 1 su bardağı haşlanmış nohut, 1 su bardağı haşlanmış kuru fasulye, 1 su bardağı pirinç ekliyoruz ve ara ara kaynar suyumuzu da ekliyoruz. Daima kaynar suyunuz hazırda bulunsun. 10 adet karanfil, 1 çubuk tarçını 1 su bardağı suda kaynatıyoruz ve suyunu aşuremize ekliyoruz. Daha güzel aroma, tat bırakması için. Her zaman kaynar suyunuz hazırda bulunsun. Ara ara bu şekilde kıvamına göre su ekleyeceğiz. 7 su bardağı toz şeker ekliyoruz. Ekledikten sonra tekrar karıştırıyoruz. Kuru meyvelerimi de ben daha önceden hazırladım. Suda beklettim. Videonun çok uzamaması için hepsini daha önceden hazırladım. 1 su bardağı kayısı, 1 su bardağı üzüm, 1 su bardağı kuş üzümü ve yarım su bardağı kadar da incir ekledim. Hepsinin boyutu hemen hemen aynı olacak şekilde hazırladım. Aşurenin kıvamı size kalmış. Su ekleyip daha da çorba haline de getirebilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ediyorum. Hem dağıtılması kolay oluyor. Bir adet elmamı da küp küp doğradıktan sonra içerisine alıyorum. 10-15 dakika kaynadıktan sonra bir su bardağı yer fıstığı ekliyorum. İçerisine dediğim gibi fındık, ceviz, fıstık kullandığınız gibi kullanmayabilirsiniz de. Aşuremi 10-15 dakika dinlendirdikten sonra tabaklara alıyorum. 35 tabak çıkıyor bu benim hazırladığım tarifte. Yıllardır hazırlıyorum. Tabi sizin kullandığınız tabakların büyüklüğüne veya küçüklüğüne göre veya aşurenizin kıvamına göre değişkenlik gösterebilir. Daha az veya daha çok da olabilir. Üzerine Hindistan cevizi, toz tarçın, badem, fındık, ceviz ve bir dilim de kuru incir, üzerine de kırmızı erikle süsledim.
Bu size kalmış. Üzerini de içini de kendiniz damak tadınıza göre de ayarlayabilirsiniz. Ve mevsim meyveleriyle de bu şekilde benim gibi süsleyebilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyen herkesin Allah hayrını kabul etsin. Videomu beğendiysen sevdiklerinle paylaşıp beğenip kanalıma da abone değilseniz abone olmayı, bir dahaki farklı bir tarifte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.